Arkadaşlar herkese merhaba, ben Ramazan. Bugün sizlerle Need for Speed Most Wanted oynuyoruz. <clears throat> Oyun gerçekten çok güzel. Felaket bir şey arkadaşlar. Bugün hem yarışacağız hem biraz polislerle takılıp çatışacağız. O anlamda güzel olacak. Şunu şöyle bir koyayım, kusura bakmayın arkadaşlar. Başkent Ankara. Hop la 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 la. Ne yapalım? Dilerseniz <laughs> ilk olarak polislerle çatışalım. Kapışalım biraz. K şadap K. K 3. Of. <laughs> Olmadı. Tamam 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 tamam. Oo. <laughs> Yapma be. Neyse. <laughs> Bu sayılmıyor. Tekrar baştan başlıyoruz. Şimdi daha dakika bir, takla bir. Şimdi biz neredeyiz? Biz neredeyiz? Madem polislerle boşa çıkamıyoruz. Boşa çıkamıyoruz, madem bize biraz yarışalım. Yalnız oyun gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzel yapılmış. Hop lan lan lan. Yavaş. Seni oraya kim koydu arkadaş? Orada kamera çok mu yukarı bakıyor ya? Tamam. Bakın şimdi en sevdiğim şey şu arkadaşlar. Ha, bu. Bakın şimdi. <laughs> Lastik yakarım kardeş. Başka. Bakın şimdi. Hop, biri patladı. Bakın. <laughs> Lastikler ateş ediyor.
Yalnız kırmızı arabaya harbiden çok güzel. Adam çıldırdı. Oha! Adam vuruyor. Bakın bak şunu da çok seviyorum arkadaşlar. Böyle. Dur ha. 1 2 3 bakın. Hop ileride polis varmış. Lose caps. Neyse şimdi polise gel. Lan lan lan. Yapma be. Çok gittik. Burada ne vardı? Buradaki araba neydi ya? Unuttum ya, adını unuttum. Ama yok, Maserati değildi. Nasıl bir şeydi ya? Güzel bir şey, hoş. Evet. 69 bindeyiz ve 9. sıradayız. Başkent Ankara, neyse söylemeyeceğim. Ya yapma be. En sevmediğim bölüme. Kaç sefer yaptım bölüm ama zor. Çok zorluyor gerçekten. Aşırı derecede bir sıkıntı veriyor insana. Kız biraz daha kıs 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 kıs. Bir kulak lan oğlum. Tamam. Şşt. Görüyorsun onu değil mi? Köpek gibi diyor Allah. Lay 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 la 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 la. La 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 la. Shut up Keko. Keko'nun biri kalmış burada. O da zaten benim peşime düşer. Bir dakika lan, burada bir yerde. Dur lan burada. Oğlum adam uçtu ya lan. Şuradan bir topuk. Uf adam girdi, yemin ediyorum adam. Adam dümdüz böyle. <clears throat> Yani buna girmek için elimden geleni ardına koymuyorum. Şimdi Keko kaldı ileride. Turboluyorum, araba gitmiyor ki. Arıyordu. Ha, bakın. Şunu çok seviyorum. Başkent Ankara benim. 2,5 mil bir yolumuz var. Bunu çok seviyorum işte. <laughs> Kaydırma var ya, beni benden alıyor ya. Burada bir yerde şey vardı. Demeye kalmadan. Başkent Ankara benim. Sensiz çok dar yerim. Sen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi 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 hadi. Bu iyi olmadı, bu yol. Bu hiç iyi olmadı. Hadi hadi. Ya orada orada. Güzel. Fino. Aman güzelim. Ya haber son anda güzel. <laughs> Direğe çarptım. Araba yamuk duruyor şu an. 2.30. Fena değil. Yani. Tüh. Şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle yorum atmayı ve Oyun Tahtı kanalına abone olmayı unutmayınız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.